How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Yalnız adam fena can kasıyor, fark ettin mi? Baksana iyi vuruyor lan. Bir şey deniyor bu. Kim bilir hangi YouTube kanalına konuk olacağız yarın. Hortlak Caitlyn denedim, çok riskli oldu.
Samira'ya karşı.
Dur gel gel vuralım da videosu çıkmasın kimse, gel.
Kanka iki level olmam lazım.
Adam video deniyor ya, şuna bak. Fena değilmiş ama ben bunun videosunu çekerim. Ben bunu cukka aldım. Eray'a dedim Alistar alma dedim. Thresh sana oynatmaz dedim. Dinletemedim.
Levelden dolayı. Oo. Çok iyi oldu lan bu. <laughs>
Tabii kanka. Bekleyelim bakalım farmı gelsin.
Koydun ya.
Mantıklı aynen. Hortlak Kate fena değil. Ben bunu denerim. Videosunu çekerim size. Bak bak hortlağı var, nasıl vurmaya geliyor bak.
İki oldum ama. Aynen. Sen bir iki ol da.
Tipe bak.
İki ol da bir at. Ama vurmaya gelir o.
Kanka range'i çok fazla. İkiyim Eray. Eray dal, bitkinliğim var.
Alayım mı?
Ignite'ın da var. Eray dalma.
Aa! Bekle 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 çık.
Uzun bir süre dalma lütfen. Eray ne yapıyorsun şu an? Eray sen...
Aa! Kapan mı var orada? Görmedim onu.
Eray sen ne yapıyorsun?
Oğlum be izleyen de ben diğer kapanı görmedim ya.
Ne yaptı Eray şu an arkadaşlar tam olarak?
Oğlum bak cidden nota kapanı görmedim. İkinci kapanı hiç görmedim. Hani a- bu da E yok mu? Sen ke- keserdin o şeyi.
Kanka şimdi.
Şifaları yok. Evet öleceksin galiba ya.
Kesemezsin beni, bırak.
Adamın aklıyla oynadın.
Oo! Öldüm sandım lan.
Bir, bir ve
<laughs> Base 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 base. Hemen base.
Hadi be, ne güzel oynuyorum ben.
Eray bak öleceksin yine sen ona. Bak dalma Eray.
Çok keserim.
Vallahi lafımı dinle biraz ya.
Güçlüyüm ama gel
Azıcık lafımı dinle. Güçlü falan değilsin. Şu an çok kötü durumdasın. Dalma. Beni kulenin altında bekle. X P bile alma.
bilmem.
Çek çarı kulenin altına, beni bekle. Çocuk bana kışkırtma çekiyor canlı canlı ya.
Dalıyorum. Dalacağım oğlum dalacağım.
Dalmayacaksın.
Dalacağım. Neyse tamam dalmayacağım.
Ölürsün. Ben gelince dalalım, kill alalım.
Tamam ya. Bekliyorum hadi gel.
Supportive Alistar dokuz x doğru. Bak maçı taşımamız lazım. Sylas kötü durumda. Sen leş gibi durumdasın. O yüzden beni bekle. Daha gelmedim.
Biliyorum.
Geldim. Kanka Thresh'e değil ama ya.
Ama sanki onu da keseriz be. E var mı senin? Var değil mi?
Var tabii oğlum. Ben iyice bekletiyorum ki hani kendi E'si falan varsa kullansın, öyle yetişeyim diye.
<laughs> Şey.
Kha'Zix niye çıktı oyundan?
Bu arada trade öyle hiç önemli değil ha. Direkt kazanır.
Güzel güzel. Şu an şu an Word bu arada arkadaşlar burası. Maçı kazandık.
Kha'Zix geri gelse sadece sağ tıklasa maç win zaten. Yani üç sıfır Samira oldum. O yüzden buradan kaybedeceğimizi pek düşünmüyorum. Hemen Kha'Zix'in oyuna yeniden bağlanması lazım. Eray bana bir kill daha aldır.
Aa, Graves geldi. Canı az. Adro. Kurtarmaya çalışıyorum ama.
Kaçıyorum ben Eray. Bu canla oynayamam. Çok iyisin. Çok iyisin. Düz koş. Düz koş. Düz koş. Hiçbir şey olmayacak.
İyi, kurtardık seni en azından.
Bak bekle. M kırk mana. Q'm otuz. yetmiş etti. W'm altmış. yetmiş altmış yüz otuz. Kanka otuz mana bekle, double kill alacağım.
Zaten dur şu pasifim bak.
otuz mana bekle şu an.
Ee, üç tane farm al, yüz can kazanacaksın.
Tamam. Yadigar'la sen alırsın farm gelince. Bekle. Şimdi bulaşmayalım. Dur bakalım yavaş.
Ben almayacağım. Sen al. Menzilim az, benim alamam. Sen üç farm al, yüz al, can al.
bir. iki.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu farm dalgası alırsa iki yüz can alacağım toplamda.
üç.
Tamam, yüz aldın. Bir yüz daha alacağım.
Tamam. Kaç farmda bir veriyor Eray?
yedi. yedi farmda bir yüz elli, yüz, yüz can kazanıyor.
üç. dört.
beş, altı, ha, sen, bir tane kaldı.
Yetmedi. Sonrakini de alalım. Şu an manam tam yetmiyor.
Tamam, yedi oldu.
Bana can gelmedi.
Geldi geldi rahat. Can topluyorum ya. Alisson boyu çok güzel. Çok O P
Eray çekildim. Çok iyisin.
anladım bunda. Tamam, ben rahat ol.
Bir C C'in varsa ben yetişeceğim ona.
E geliyor.
Q yok mu?
Geldi.
At.
Ben Alistar'ı seviyorum ya ama.
Çok iyi oynadık V P.
<laughs>
Tryhard'ımız fena bak. Trollümüz tamam ama tryhard'ımız Mokoko. Buraya pushlamamız lazım. Gel hızlıca gel gel. gel. Eray çok kötü wave.
Aga on canım var. Sen pushla.
Doğru. Yok.
Pushlayacaksan benim on canım var.
Ben de bastım, ben de bastım. Tık tık bak yılanı gördünüz değil mi?
Ne kadar çok.
Araya tık tık saniyede böyle. Araya çok güzel oynadı. Helal. Helal helal helal.
Ben orada şey yaptım. Alice, Alice şey, e, Kate'i uzaklaştırdım. Orada Thresh kule iti yiyordu değil mi? Ben orada Q attım ona.
Aynen. Thresh kuleden it yedi. Thresh bana düz atak attı. Sen Q attın, iki hit yedi Thresh. Doktor iyiyim, sen nasılsın doktor? Oh, gereksiz kasıldık. Tamam sakin. Bak Kha'Zix olmasa bile biz bu maçı taşırız. Çünkü oynadığımız şampiyon kırık. Oynadığımız şampiyon bozuk. Gelmese bile moral bozmayın.
Kaldı.
Ben bu maçı taşıyacağım.
Aynen.
Bak moral bozmaması lazım takımın.
Tank.
Taşıyacağız abi. iki ve sekizi koyacağız, tamam mı? Direkt gitmiş Eray Pusu.
Yalnız bu video bu video gider hayatım.
Gider.
Değil, değil. Hayır, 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 hayır.
Ya yok, bozamıyorum ki, bozamıyorum aga. Her türlü efekti görecekler oğlum. Geri atsan da efekti görecek.
Pushlama, pushlama, pushlama. Burada freeze atalım.
Bir şey demeyeceğim. Şuraya attı galiba.
Ben oynarım bu arada. Şu an hazırım Eray.
Neyse. Kötü oldu bu. Neyse ki kolsuzlar biraz. <laughs>
Sen de devam edebilirdin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa, altı oldum lan ben. Şu an çok...
Ben hazırım Eray. Eray kaçtım.
Ha ha.
Çok iyi. Eray oynuyorum ben. Eray of ulti kafama yedim ya.
Aa.
Abi Thresh'in E'si yoktur diye ulti açtım.
Evet.
E'si varmış kanka.
Vallahi kötü oldu. Güzel de vuruyordun adamlara ama yok ettim.
Ya ulti bak bozmasa kanka yok edecektim bu arada. Ama şanssızlık, nazar. Nazar, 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 nazar. Devam.
Olsun olsun.
Grace artık fark etti. beş bir Samira var dedi. Kha'Zix A F K dedi. Çünkü belli ormanımız dönüyor. Bota kamp atacak bu adam. üç ve iki oynayacağız. Grace geldiğinde önce hemen bir şekilde Caitlyn'i keseceğiz, tamam mı?
Flash'ım geliyor da dur bak bekle bekle arkadan dolaşacağım ben.
Gitmişlerdir.
Base'ini baksana sen. Ay yeni çıkmadım oğlum bu adam.
Yok, gitmişlerdir. Yoklar. Grace topside Herald alıyor. Gel bot kuleyi alacağız biz de o sırada. Dive atacağız Eray gelene. Ultin kaç?
elli saniye.
Dive atacağız. Dive atmak zorundayız şu an. Grace vallahi eğleniyor şu an. İki jungle'ı var adamın. Buradan bir barikat daha. Geldi Thresh. Fake base yapabiliriz ama totem attılar mı acaba?
Şuraya girebiliriz bence.
Girelim.
Direkt Caitlyn'e bak.
Thresh bak sen girdiğinden geriye kaçıp fener bırakıyor kanka. Kate de hiç bilmiyor bak.
Totem atacağım ya.
Lane'i direkt pushladı. Orada tutması lazımmış şu an. Ama bir yere gidiyorlar pushlayıp bunlar. Görüş alıyorlar yukarıdan.
Yok yok şuraya. Aynen, aynen. Rahat ol. Bekle bekle. Onlar gelecek. Beklersek. Şuraya gir.
Kuleyi almaya gelecekler diye düşünüyorum.
Alalım.
Girmesek mi oraya? Scuttle alıyorlar Eray.
Tamam X P'sini alalım. Yeter. Bak şimdi.
Bekleyeceğiz burada. Bu kuleye vurmaya gelecekler.
Hı hı.
Bekliyoruz bak. Sabır. Avcılıkta en önemli kural av seni görmeyecek. Eray. Eray. Oha tek attılar.
Eray adam yine benim önüme geçti ama.
Aa, aga be. Sen direkt yok oldun ya.
Abi hook'u niye ben yiyorum?
W
Lan nereye attın adamı?
Sen benden uzak dursun. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Abi bak Caitlyn'e dalıyoruz ama hasar yetmiyor. Bitkinlik mi yedim ben kafama? Hasarımız yetmiyor abi.
Bilmiyorum. Vallahi küçük bir hasar gere evet gerekiyor ya.
Yetmiyor yani.
Adam aynen aynen.
Bitkinlik mi yedi? Yani Thresh çok güzel oynuyor. Counter pick bir de support'tan counter attılar şu an.
Thresh fena değil ya.
Alamet de midde. Çok zor oyun ya. Çok zor oyun ya.
Bir- Senin böyle bir iki kill alman gerekiyor ya toparlayabilmen için. Bak çarpar. Alır, alır, alır o da. Mide vadi geldi.
Hadi bakalım. Yayını Ghost'lu yollar mı bilmiyorum valla.
Yok, ghostlamazlar ya. Ghostlar
Sanmıyorum ama Thresh çok güzel oynuyor. Şunu kıralım bakalım.
geliyorum yanına.
Gel gel. Bunlar da gelecek.
Aha.
Nereye?
Çık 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 çık. Ben hızlıca kaçarım da. Ha, senin pasif ver gerçi.
Tamam çıktım ben de. üç kişi bota gelecekler. Bitkinlik yemişim bu arada. Thresh çok güzel oynuyor yani.
Bitkinlik mi yemişsin?
Ghost'sa zaten yapacak bir şey yok. Kötüdür ama değilse gayet temiz oynuyor.
O zaman şu an bir ghost yok.
Al Ghost'la lan yine. Ha? Hadi bakayım. Karşıya Ghost geldi, haddini bildirdik.
Ejder'e gidiyor.
Kanka kuleyi almamız lazım Eray.
Gel gel.
Kuleyi alırsak haritayı etki ederiz.
Tamam. Tamam geliyorum. Bu acaba Ejder'e gidiyor mu diye baktım da o yüzden.
Öldüm lan.
Tamam, çık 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 çık.
Hiç gitmemen lazım da dur bakalım.
Alır.
Atarsan stun'ı yaparım. Şaka.
Yok yok yok. Flash yok.
Bizde jungle yok zaten. Ejderlere biz gitmeyeceğiz. üç ejderi de bırakacağız. Sen benden sakın ayrılma. Base'e bastım.
İnşallah o abi
Oğlum pink ward var üstünde.
kestiniz güzel. Gitmeden bari yakınlaştırayım dedim, iyi oldu.
Çaldım kill'i kanka.
Mis gibi.
Bastım base'e şimdi. Vallahi imkansız imkansız oyun arkadaşlar. Bu oyun çok zor. Bu oyun çok zor.
Fight'ları da güçlü ki düşünüyorum. Kennen ultisi var. L B S yani peşini bırakmayan.
İşte Sylas'ımız var kanka. Çalarsa Kennen'ınkini iş yapacak.
Ama şey oluyor mu? Sylas ulti aldığı zaman Kennen'ın pasifi şey yapıyor ya onu. Stunlıyor. Üç tane yük olduğu zaman.
Vallahi onu bilmiyorum. Ben onu bilmiyorum. Tırpan çok geç bitecek. Tırpan kasamadık ki tırpanı. Sürekli base atıyoruz veya sürekli ölüyoruz çünkü.
Savaşıyoruz o yüzden. Ha, aslında dal E var mı senin?
Yok.
Varsa gel.
Yok al. Tamam bırak.
Tam bitkinliği yok.
Oynarım ha.
Mis.
Oynarım.
Önüne geçmeye çalışıyorum. Çok iyi.
Ya çok slow yiyorum ya.
Adam da hızlı.
Çok hızlı peyzajı var ya. Kuleyi alalım artık.
Aynen.
Şu kuleyi alalım artık.
Bulut pelerini güzel. Buraya kadar mis gibi. Ben B'de duruyorum.
Kaçalım. Abi çok zor oyun ya. Şu an sadece düşünüyorum yani. Eray bu dalgayı da alacağız, gitme.
Canım yok ama. Neyse ultim var.
Ultin var.
Biraz dayanır.
Ben gözükeceğim.
Tamam hemen al. Sıkıntı olursa devreye gireceğim.
Hadi base. Burada bastım bilerek, bozmaya gelse de alalım. First pick Ezreal alınır. Çok rahat alınır bu arada. Hadi bakalım, imkansız zaman alır da. Bu çok zaman alır. Çok fazla zaman alır bu.
Gel ben.
Çok imkansız çünkü. Uzak görüşe geçelim. Helal lan. Böyle shutdownlar gazı veriyor bana valla.
Bizim Urgot iki tane shutdown aldı Urgot bu arada.
Güzel güzel.
İki tane.
Hadi. Düz, düzgün oturuş. Tryhard. Elleri esnet.
Şey bakımından da güçlüyüz.
Hadi.
Urgot ultisi var ya.
Hadi lan. Bu oyunu kazanacağız Eray. Bota gel. Eray geliyorum.
Tamam. Tamam ben onu
Ya kaçma artık. Kaçma artık ya.
şey bakımından düştüm. Sen E var mıydı orada bu arada?
Kanka dur. Öldü Thresh. Bana öldü.
Çok iyi.
Güzel.
Zaman zaten zamanı bu şeydi.
Gel bakalım. Buradan bir wave daha. Tırpanı bitirmem lazım hemen. Hemen tırpanın bitmesi lazım şu anda.
Yani ölümün dansı aldıktan sonra yine fena olmayacak. Bir de bir şey de lazım sana ya. Mikael kazanı alacağım ben sana.
Al al. Beni hasardan geri düşürtme.
Aynen.
Base attım. sekiz farm lazım. Eray buradan tapa gideceğiz, tamam mı? Minyonlar kuleyi alır şu an. Biz buradan tapa gidelim. Tapta tırpanı bitirelim. Hayalet kasacağım. Ölümün dansı kasacağım. Ee, Kanotsamış kasacağım. Mid'e gidiyorum. Mid daha yakın. Hadi kazanacağız. Samiram kaç K? Vallahi hiç saymadım. Bereketi kaçmasın diye. Dal bakalım. Ay yakın.
Ah be yakındı.
Yakın yakın.
Ama hızlı koşuyor Çar gerçi onu düşündüm. Hareketli Çar.
Kurdu falan biz keselim oğlum Grace keseceğini. Biz alalım şunlara.
Aa. Zaten bizim oğlum. Burası hep bizim. Gel Blue da bizim.
Dön dön dön. Blue'yu da dön. Blue lazım bana.
Bak şu senin.
Ben bu oyunu kazandıracağım kardeşim inşallah ya. Baron almazlarsa win.
<laughs> Gel, gel.
Hadi. Düşünüyorum da bir şey atlıyorum ben. Bir eşya kasmam lazım şu an ama eşyanın adı aklıma gelmiyor. Benim o eşyayı almam lazım bak. Aklımda o eşya beş dakikadır düşünüyorum, bulamıyorum. Hangi eşyayı al alacağım yani? Unuttum lan, adını unuttum. Neydi o ya?
Acaba hangisinden bahsediyor?
Ölümün dansı tamam, o cepte. Ben son eşya olarak düşünüyorum bunu. Q artık, aa Q'yu atmadı çar.
Allah! Aa.
Evet, Q'yu spamladım, atmadı kanka.
Şey çok kötü bir de. Şey de çok kötü. Bu Graves'in sisinin içine giriyorsun ya. Hiçbir şey göremiyorsun.
Çıkamıyorsun oradan.
İ- i- imkansız gibi bir şey.
Aferin Urgot. Şunu biz varken yapsan. Aferin Urgot.
Hmm.
Tutabilecekler mi acaba oyunu? on saniye ya bitmez.
on saniye. Tutar. Buradan para kasmamız
Ha, cıva değil ya. Cıva değil. Kanoslamış olabilir. Kanoslamış kasabilirim bu oyun. Çok zor bir oyun olacak bu Eray. T P geldi.
Geldim ya. Ben de geldim. Kim bu? Kenan.
Hadi.
Para kasmamız lazım ya bu plate şeylerden.
Oynayamıyorum.
Tamam.
Tamam. Ejder'e gideceğiz. Ejder'e gideceğiz. Ejder'e gideceğiz, oradan Baron. Ejder oradan Baron. Ejder oradan Baron.
Baron olmaz. Ejderi aldıktan sonra zaten sü- adamlar doğuyor oğlum. Nereye baron?
Tamam yürü Ejder'e yürü. Hadi. Tamam, LeBlanc çalamaz bunu. Ward'ı kır.
Ha, ejderi. Güzel.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel güzel. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. bin sekiz yüz hayalet bitti. altı yüz gold'um var. altı yüz gold yetmez. Push. Push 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 push.
Hayalet dansçı mı alacaksın şu an?
Hayalet bitti. Tamam mı?
Tamam öyle. Aha.
Şu anda ölümün dansına başlayacağım. Ve adamlar barona başlayacaklar. Baron'da bu adamları kesersek oyunu kazanıyoruz. Baron'da biz almak şartıyla. Aksi halde oyunu kaybettik. Maç bitti. Bu adamlar şu an Baron'da ve bizim onları öldürmemiz lazım. Ve senin ölmemen lazım tabi. Şuradayım Eray.
Tamam.
Şunu bir sanlay ah, sanlayamadım.
Eray ölüyorum.
Tamam ben uzaklaştırdım bunu.
Grace, Grace.
Koydum sana. Yok ettik buraya.
Baron, Baron. Oyun bitiyor, oyun bitiyor. Birinin base, birinin base.
Hayır kim base atacak?
Sylas, Sylas, Sylas base, Sylas base.
Tam hızlıca alıp bir şey yapalım ya, base atalım. Tamam onu atayım ya.
Hadi, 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 hadi.
Bu dediğin sahne oldu şu an.
Bu sahnede kazanıyoruz ama bu sahnede benim flash'im gitti. Yavaş yavaş uzatacağız bak. Yavaş, oyun aşırı tryhard. Chat'ime bile bakamıyorum şu an. Yavaş yavaş bu oyunu uzatacağız ve kazanacağız. Çok kolay olacak. Yavaş. Sadece ölmeyin abi.
Ay. Bunu kazanırsak YouTube'a iyi gider ha.
Kazanmak zorundayız yani. Taşıyacağız abi. Samira oynuyoruz lan. Samira kırk yılın başında açık kaldı yani. Çok güçlü bir şampiyon. Taşıyabiliriz abi. Hadi.
Urgot'un ölmemesi lazım.
Red'i alacağım. Red ne zaman çıkacak?
Şunları da al. Bütün, orm- bütün kampları da. Graves alalım. Gel yolda. Şurada.
Nerede Grace?
Geliyor. Hadi sen devam et farm almaya. Ha bak geldi.
Şimdi Canon kör noktadan girerse ölürüm. Flash'im yok bak bu fight.
Gel bana.
Hadi. Yavaş. Yavaş. Yok, Dominik almam bu oyun. Dominik yanlış. Karşı zırh kasan yok. Kanoslamış yapacağım büyük ihtimal.
Aha. Urgot'a çok kötü oldu ya bu. Sıkıntı büyük abi.
Devamı nasıl oranın?
Sağ, bekleyeceğiz. Urgot'un kırk saniye boyunca bekleyeceğiz. Alıcı alabilecekleri de bir şey yok.
Aynen. kırk saniye bekleyelim. Baron'u kullanamadık ama burada Baron atma, yani almamızın sebebi rakibin almaması. Biz rakip almasın diye Baron aldık az önce.
Yani.
beş yüz gold lazım şu an bana.
Ya zaten Baron herkese üç yüz gold artı bir de X P de veriyor oğlum. O gözle de bakabilirsin yani.
Aynen. Ama alma amacımız üç yüz gold veya X P değil. Rakibin almaması.
Yani ilk önce tabii o.
Botta double attık Eray. Bekle, double attık. Yürü dümdüz, ward'u kırıyor numarası yap.
Sen kes direkt onu.
Eray geçemiyorum ben. Eray kaç oradan, ölme.
Çıkacağım.
Çıkmayı oyna, çıkmayı oyna.
Çıkacağım çıkacağım rahat.
Eray geldim. Caitlyn.
Ama da
Tamam flash. LeBlanc, LeBlanc, LeBlanc. Tamam.
korktuğum için flash attım.
Tamam sıkıntı yok. Extraction var.
Zaten var.
Drake'i oynayacağız yalnız. Bu Drake önemli. Pushlayıp base atacağım hemen. Hemen base base Drake fight. Bu savaş da çok belirleyici bir etken olacak. Gel Eray. Hadi. Bu, bu çok tryhard bir savaş olacak şimdi. Çok tryhard bir savaşa gidiyoruz. Hadi. Ölme artık Urgot tek başına.
Kesti onu. Tam biz de geldik. Çok iyi oynadı. Hadi hadi.
Öl artık bir, öl artık.
Hadi.
Bir canı var. Öldü diye bırakıyorum, ölmüyor ya.
Ulti, ulti atmadın ya.
Kanka amacım LeBlanc'ya atıp ulti açmaktı. Ölmedi adam ya.
Ha,
Bir canla kaldı. Ejderi almanız lazım. Hedef bu. Ama Grace yaşıyor. Grace yaşıyor. Grace yaşıyor. Grace yaşıyor. Of, karışım içeceğim. Önce karışım içeceğim. Ben yokken ne yapıyor bunlar kanka bunlar?
gel.
Aa. Doğru doğru.
Tam Urgot düştü ama.
Ultiyi açmam lazımdı ya. Sakın sakın savaşmayın şu an.
Zaten üç iki, üçe iki ya şu an win burası da.
LeBlanc geldi arkadan ama.
Tamam sıkıntı yok. Bir de kontrol sokacağım bunu.
Hadi. Kenan arkada. Kenan'a dikkat. Hadi. Orası win. Orası şu an win. Orası şu an win. LeBlanc dikkat. Uzak tut. Eray uzak tut. Eray sadece uzak tut. Sadece uzak tut.
Tamam ben tutuyorum onu. Ben
Drake'e başla Eray. Drake'e başla. Drake'e başla.
yolladım. Siz başlayın, ben önde duracağım.
Başla Drake'e.
Şurada duracağım.
Tamam başla başla, ben aldım.
Yaklaş. Tamam, siz de onun abi.
Of. iki kilo verdiren maçlardan bu da ya.
Red var. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Bana doğru gel. Şuradan eyle geç.
Şuradan aim'i harcamayacağım Eray.
Oğlum sıkıntı olmaz, hemen alacak. Zaten hiç kimse yok.
Aldır dedi.
Şöyle.
Oynayabilirim.
Oy çok iyi.
Güzel.
Öldü. Tamam çık.
Güzel. Mid'den kule almamız lazım artık.
Base'e gidelim de. Şu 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 kamptan.
Oğlum. Şu an deli olacağım he.
Bayağı tryhard. <laughs>
Harbiden ya. Baron alıp bitirmemiz lazım. Yani Baron'u al da bir bitirmesi sonrasına kalsın. Aldır Eray, kampları aldır.
Gel redini al.
Abi. Aklın sonu kasmayacağım arkadaşlar. Aklın sonu nereden duydunuz? Kanoslamış kasacağım ben. Geliyorum. Scuttle'ı alayım. Eray. Eray hazırım. Eray birini hoplat sadece. Grace. Grace ölür. Maçı, maç biter. Maç biter.
Ha.
Pasif ah kol atamadım mı ya?
Yok. Tamam.
Tamam çok iyi. Ha.
Arkaya. Öldü. Tamam.
Tekleyemez değil mi o seni?
Yok.
Tekleyemez.
Yakalayamayız bunu büyük ihtimalle. W'su döndü. Kazanırız. Sıkıntı yok. Sylas yok diye korkma.
Yok, korkmaktan değil de.
Zaten bir işe yaramıyor.
Senin neyin var?
bin beş yüz. Base atsam bir şey alamam. Karışımı basacağım bu fight'tan önce. Oğlum. Grip oldum lan maçta.
Hı.
Oyun oynarken grip oldum şu an. Gel.
Tamam.
Ere ere.
Ya. Çok an. Çık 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 oğlum.
Aşırı yakındı biliyor musun? Onu onu kessek, onu kessek rahattı.
Evet ya. Ya rahat. Aslında yine çok rahat değildi ama iyi olurdu ya. <laughs> Bayağı iyi olurdu. Bakayım pasifimde. Oo. Var benim pasifim şu an üç yüz can veriyor.
Güzel. Blue'yu da ben alacağım Eray. Blue'ya gidelim. Urgot ben alacağım onu. Şaka mı yapıyorsun? Kanka Urgot'un ne işine yarayacak ki Blue buff?
Neyse alsın. Sürekli yet, yet, gerçi W'su bedelsiz onun da.
Tamam. Buradan zorlayalım. Baron gidiyor olabilir şu an. Görüşümüz yok.
Bakmamız lazım. Bak Stax'in çok iyi güzel oluyor.
Yok beni tekleyemez. Q'su şeye gitti. Boşa gitti. Canon flank bakıyor şurada şu an Canon.
Ha, ben zaten kendinin şeyim ben. Direkt W atacağım, anladın mı?
Çok güzel oldu bu.
Hazır, hazır bak bir anda flash W Q atacağım ikisi yan yana olduğu zaman hazır ol. Tamam mı?
Allah. Tamam. Ben sendeyim Eray.
Tamam.
Sen de. Şu an Eray'a odaklıyım sadece. Eray girdiği anda alacağım.
Aynen flash W Q atacağım çünkü. Bekliyorum. Sadece biraz daha hani böyle tek kişi değil de amacım iki kişi birden stunlayıp. Hatta dört kişi falan oldu. Aha. Şuradan. Bu sefer bak sıkıntılı bir pozisyon. Görmüyorum. Dediğim buydu.
Helal olsun sana lan.
Aha.
Helal olsun lan sana.
Ho! Ay ne oynadım.
Penta Eray. Bu maça penta atılır Eray.
Atılır be.
Eray gir base'e.
Ben ay canım ya. Ah, ah be. Aman Adro ölme ölme.
Ulan ben tanklıyorum.
Aynen öyle bir de.
Bitti bitti maç bitti.
Hadi bitirin. Ha, Adro Penta'yı da at ama. Tamam hiç zorlama.
Maç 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 daha önemli.
Nasıl? Keser bile seni o, hiç zorlama. Bitir.
Of be.
G G. Ne oynadı? Ne oynadı?
Hi YouTube, hi YouTube. Hi YouTube.
Ay.
Bir hi YouTube, YouTube'a selam yollayalım.
Oğlum Alistar'ı çok seviyorum ya. Vallahi çok seviyorum Alistar'ı.
Oh. Çok iyiydi ya. Bu maç çok iyiydi ya.